Merhaba arkadaşlar, bugün e, Brawl Stars on beş bin kupaya doğru dünkü videomuzdan devam ediyoruz. Yine bir oynayacağım, beş yüze kadar bunu da kasacağım. Şöyle birazcık şu fazla da sesini açmaya hiç gerek yok, şu kadar yeterli. Evet beyler, bugünkü yine videomuz e, Bea ile on beş bin kupaya doğru. Hmm, ama Bea'yi bu kadar fazla değil, beş yüz yapınca bırakacağım bu maç, bakalım. Şunu şöyle bir yavaş. Oo, ben bak benim şu huyum kötü. Öldü o bu arada. on üç can tamam, öldü, güzel, çok iyi oynadı bizimki. Ve benim şöyle bir kö-, kötü yanım var beyler. Yok yok, hiç kötü yanım yok şu an. Ben ne diyecektim lan? Ha, o videolarda biraz da çok kötü oynuyorum, hatta biraz değil ya. Şunu şöyle, bunu da böyle alırsam çok güzel oynadım bu arada beyler. Var ya, şu andaki oynadık. Şuradalar. Öldü o. Şunu alacağım. Vurdum. Vurdum. Oo, bir kere daha bir çaksa bana. Beyler bakın. Bu oyun nasıl oynanır biliyor musunuz? Öldü o. Bakın. Şunun yanına girip şunu atıyoruz. Ve böyle kadar. Aksesuarımız bayağı iyi beyler bizim. Takımımız güzel bir şekilde birinci oldu. Çok güzel. Böyle devam beyler. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Bunları bu arada ben biriktiriyorum. Geçen videoda da söylediğim gibi. Şunu şöyle geri. Hop devam. Ee, geçen videonun şeyini beğendim ya. Normalde siz geçen e, dünkü videoyu adını siz söyleyin. Bu benim gördüğüm gibi görmediniz. Render'da rengini değiştirdim videonun. Böyle daha böyle gerçekçi bir soyut şeyi bir renk yaptım. Bayağı iyi oldu. Beğendim yani. O Tera varmış burada ya. Ben tik sandım da tamam, onu aldık. Oğlum ona değil lan. Buna lan. Hop oy, sadece bir şey diyeyim mi? Bakın beyler, bir çok iyi çar. Bunu ben bine bile kasabilirim. Vallahi lan. B'yi on beş bin kupaya doğru yapma ama yedi level ya. yedi levelken yine, yine yapılır ya. Bir deneyeceğim beyler. Allah. Ulan spoiler bunlar ne anasını satayım. Yapay tekrar kalsın. Ve bu video şu an iki yirmi sekiz. iki buçuk dakika olmuş. Çok güzel ona vurdum. Şimdi beyler bunu pek vurmayacağım bakın. Şuna şöyle Allah'ın belası. Stun yerim. Stun yedim ya. Oy oy oy. Lan Totoş bir yürü git. Öldün. Nasıl ölmedi ya o? Nasıl ölmedi o ya?
Çok güzel lan. İşte bu lan Dynamike. Bana ne yiyeyim be? Neyse. Bakayım bizim köylür mü ona yok. Oy ama öyle de olma ama adamın... Çok iyi lan. Allah'ın salatası. Daha yakınına girip şey yapabilirim. Neyse iyi, sıfır. Beyler bakın şöyle kupalarıma. Gale kasabilirim. Gale kasacağım. E, şu anlık Gale açtım hep otuz dört karakterimin otuz üçü üç yüz. Diğerleri diğerleri dediğim zaten bir tane Gale var. Beyler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kötüleşme oldu. Ulan motosiklete bak ama. Beyler. Allah. Şu ölsün ya be. Evet. Ya beyler ben işte böyleyim. Çok iyi oynarım ya. Güzel oynadık. Bu maç birinciyiz, güzel. Ben de iyi oynarsam direkt kazanırız. Hmm, şu anlık beyler o şeyi videosunu atalı üç saat falan oldu. Ve on izlenme aldı şu an. on izlenme gayet iyi. Ya siz bilmiyorsunuz ama. Öldüm ben ya. Oh, iyi var, sonunda ona vurdum. Çok güzel beyler. Çok güzel. Çok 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 güzel. on beş bin kupaya doğru cidden adım adım ilerliyoruz. on dört bin iki yüz olduk. on dört bin yüz doksan altı işte beyler. Siz anladınız onu. Evet. Böyle böyle ya. Böyle böyle. Beyler. Çok iyi. Şunu şöyle vuracağım, vuracağım, vuracağım. Burada beyler Farming Simulator on dokuz videosu gelecek. Ama o solo gelecek. Farming Simulator on yedi online gelecek. Benim kuzenle. Ya da gelmez anasını satayım. Ya da gelir gelir. Farming Simulator on dokuz kesin gelir de kuzenime sormam lazım online çekebilmek için. İzin verirse çekeriz. Ki niye izin vermesin? Ya abi şöyle haberler geliyor ya bana. Uyuz oluyorum, uyuz uyuz ya. Yemin ediyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Ben niye çift hesaplaşma geliyorum bu arada beyler? Olsun, çift hesaplaşma değildir. Ee, beyler şu an bu dördüncü videom. Adını siz söyleyin şey olarak düzenli video attım. Dördüncü gün ilk e, birinci gün otobüs simülatör, ikinci gün yine otobüs simülatör, sonra e, Brawl Stars, işte yine Brawl Stars geldi. Yarın da garip e, garip dediğim farklı bir oyun gelebilir. Hatta gelir ya, niye gelmez. Hop birader sen şöyle ben seni bir alayım. Seni de alayım birader. Lan gel lan buraya. Beyler ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım ya? Lan öl amına. Ya beyler ben daha ne yapayım ya? Ah!
Ah be ulan iyi vurmuştum onu da he. Çok iyi oynadım bu arada orada. Bizimki ölmez buna. Bizimki buna ölmez. Bakın. Onun, onun malı hop. Ona da bir stun atsaydı ya. Yapma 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 yapma. Aa, güzel. Tamam burada bu ölmez. Şimdi ben bu Piper'ı alırım doğduğum gibi. Şimdi bizimki korkuttu onu. Tamam kaçacak hiçbir yeri yok. Kaçacak hiçbir yeri yok Totoş'un. Kaçacak hiçbir yeri yok o Totoş'un. Uuu, beyler ses kayması yok. Ben geç söyledim ama. Lan ne yapıyorsun? Tamam sana şimdi şey vuracak. Vurursa bir tane daha ön... Yani diyecek bir şeyimiz yok beyler. Şunu da bir beş beş dakikada oynayalım. Sıkıntı olmaz. Bir beş dakikada oynadıktan sonra herhalde. on dakika olur diye düşünüyorum. Beyler on dakikaya niye atıyorum? Tabii ki para kazanmak için değil. Çünkü daha para kazanmamın yüzde biri bile aktif değil ama on dakikanın hani on dakikasını izlerseniz para kazanmama yardımcı olabilirsiniz. Yani dört bin saat izlenmemiz gerekiyor. dört bin saatin ben on altı on yedi saatini izlenmişim. Yani benim için şu an sıkıntı yok. Para, parasında değilim ya zaten. Para kazansan ne olur? Eğlenmedikten sonra kazanmasan ne olur? Sen bu işi yapıyorsan. Ha bu arada beyler size şunu söyleyeyim. Bir e, videodan, yani bir video dediğim şey olarak bir videodan. Adını siz söyleyin. Bizimki niye bu kadar mal gibi oynuyor ya? Neyse. Hani bir milyon izlenmeden kesintisiz reklam, hani ama on dakika olacak video, on dakikanın çoğu izlenecek. Hani beş yüz elli altı yüz dolar gibi para kazanıyorsunuz. Bununla kimseden pek duyamazsınız böyle. beş yüz elli altı yüz dolar dört bin lira gibi bir para. Ama doların seyrine göre tabii ki değişiyor. Şu anlık üç bin dokuz yüz dört bin lira gibi para. bin, ama on dakika bir milyon. Hani on milyon falan izlenirse. YouTuber'lar niye parasını açıklamıyor beyler? Çünkü normal gelirlere göre birazcık fazla, evet. Birazcık fazla ama emin olun ki çok zor bir YouTuber kişi. Yani siz şöyle düşünün. Enes Batur şu an veya Derimine falan kaç yıllık? Derimine daha yedi üç dört yıllık hadi ama Enes Batur yedi yıldır bu işin içinde ve yedi yıldan beri hani kendi evinde oturarak benim böyle video çekiyordu ve üç dört sene sonra çok değil kendi şirketini açtı, yani kendi şirketini beyler, şirket. Bu çoğu kanallarda var şu anlık. Şirket dediğime bakmayın. Yani tüm büyük YouTuber'larda şirket var. Çünkü şirket YouTube'un şeyi olmaz. Bu arada kazandık. YouTube şirketleri şu an çok var. Bu Türkiye'de veya herhangi bir yerde YouTuber'lık varsa Enes Batur okumuş. Onun sıkıntı olmaz. Yani Derimine falan da okumuş. Onda da sıkıntı olmaz. Yani YouTuber'lık, aa, Rayman endüstriden mezun. O da benim gibi. Ben de endüstrideyim. Ama yani hatta mezun değil, açıktan bitirmiş. Rayman biraz <laughs> dersleri biraz kötüymüş onun zamanda kalmadan. Hop şunu aldım ben, çok güzel. Bizimki de onu aldı, hadi be. Vur lan. Çok iyi be. Allah'ın belası. Nereye vurdun? Kodumun manyağı. Neyse iyi bari almış onu. Bizimkini hiç bekleyemem beyler. Bizimkini hiç bekleyemem. Bu arada bu bizim son elimiz olsun beyler. Beni izlediğiniz için sonra teşekkür edeceğim size. Şöyle çok güzel bir şekilde. Hop. Sen beni mi kandırıyorsun lan Totoş? Oğlum vur lan şuna.
Allah belanı vermesin çocuk. Nasıl bana vuruyor ya o öyle, neyse zaten kay kaybedermişiz. Yani kaybedermişiz de bizimki bir bok yapamazdı zaten. Beyler beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle garip bir video oldu bu da. Yani nereden konuştuğumu sürekli dedi. Zaten buraya kadar pek izleyeceğinizi düşünmüyorum. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve görüşürüz.
Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? I know I wanna. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one?